Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Tolga. Doktor Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bugün Meizu telefonların pil ve ekran süresi hakkında yapılması gerekenden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Ampere programı yükleyeceksiniz. Neden derseniz Flame yalnızca son on iki saati gösterir. Aldığınız ekran süresini yanlış olarak gösterir. Google Play'e giriyoruz. Ampere programını indiriyoruz. Evet, bizde yüklü. Yükle dedikten sonra aç diyoruz. Buradan buradaki pile tıklıyoruz. Tıkladık pile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gösteriyor. Son tam şarj olma, tam şarjdan itibaren ekran kullanımı. Pilin üzerine tıklarsak da, buradaki pilin üzerine tıklarsak da hangi uygulama ne kadar yemiş onu görüyoruz. Tam anlamıyla gösteriyor. Evet. Daha sonra burada dikkat etmeniz gereken şey, güvenlik uygulamasına girdiğimizde pile tıklıyoruz. Bu ikisi açık olacak arkadaşlar. Güç kullanım ekranı açık olacak ki o veriyi doğru şekilde algılayabilsin. Yoksa yanlış bilgi alırsınız. Güç kullanım ayrıntılarına girdiğinizde burada böyle gösteriyor ama maalesef son on iki saati gösteriyor. Şu anda on iki saati doldurmadığımız için biz bu da doğru gösteriyor. Gördüğünüz gibi iki saat on beş dakikayla dokuz saat kırk dört dakika saniyeleriyle toplarsanız tam on iki saat eder. Bu uygulamadan tek yapmanız gereken güç kullanım ekranını açmak. Buna izin vermek ve pil sürenize, ekran sürenize Ampere programı üzerinden bakmak. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben Tolga. Burada her şey doktor gözünden. Allah'a emanet olun.